Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F N F ve e, Mastercraft oynayacağız. Umarım videoyu seversiniz ve ondan önce e, abone olup like atmayı unutmayın ve videomuza geçiyoruz. Şimdi başlayalım. Şöyle. <coughs> Ee, şu olsun. Tamamdır. Umarım yenebiliriz. Umarım.
Three, two, one, go!
Geldi. Onlar neden olmadı? Bir dakika. Tamam. Bitti arkadaşlar. Para bile veriyor. Arkadaşlar buraya geçelim. <coughs> Şimdi arka planı neden sildim? Bir şeyler gelmiş. Çeşitli. Bu bilir bilir. Neyse reklam bir şeyler gelmiş. Neyse şimdi Mastercraft'a girelim. <coughs> Şimdi şu interneti kapatalım. Reklam falan girebilir. Ona da siz de sinir olabilir, sinir olabilirsiniz. İnterneti kapattım. Şimdi dünya oluşturdum. Ve Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Çok. Bir dakika. Hmm. Bir yerde yeniden araştıracağım. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Abla X ay arkadaşlar iki dakika bekleyin. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi geldim, o dünyayı sildim. <coughs> Yeni dünya oluşturdum, adını da F N F dünyası koydum. Oluşturuldu. Bu şekilde evim var. Ee, elmas kaplamalı bir evim var. Evin içine girelim. Bir dakika. Böyle odun koydum, bir şey olmaz. Çünkü üst, üstü <coughs> çok hoşuma gitti ve ben şurası şey yaptım. Öyleydi zaten. Minecraft'ta inşallah bu da bakacağım. Her gün. Zaten Minecraft gibi oyun. Buraya <coughs> böyle piyano koydum. Buraya böyle fırın. Böyle buraya da üç tane, iki tane uzun büyük sattık. Bir tane de küçük normal sattık koydum. Burada böyle böyle yemek yaparsın. Ondan sonra <coughs> verirler. Biraz öksürüyorum. Kusuruma bakmayın.
Hasta olduğum için <clears throat> şey hastalığı da kapıldım. Alerjim de var. O yüzden çok üzgünüm. Buraya böyle örs koy, örs koydum. Ondan sonra buralarda çiçek koydum. Alttan açıp ihtiyacım olur diye buraya koydum işte. <clears throat> Bu şekilde bir dünyam var. Gezdireyim. <clears throat> Hatta Game Mode bire geçip de gezdirebilirim. <coughs> Şu an Game Mode, Game Mode sıfırdayız. Şunu bırakmak istiyorum. Yerlere envanterimde, envanterimde dursun. Bu şekilde. Şuraya bakarsanız burada sadece arkadaşlarınızla Wi-Fi'yi açıp arkadaşlık takımı kurup oynayabilirsiniz diyor. Öyle okudum ben, bilmiyorum ama ben öyle okudum. Tıpkı Minecraft değil mi? Değil mi arkadaşlar? Tıpkı Minecraft. Burada bir şeyler de yazabiliyoruz. Şöyle diyelim. Bak burada çıkıyor. Hello de. Ömer nokta ay, bir şeyler Ömer hello diyor. Hello. Ömer hello. Bak mesela birisi şuradan şaka yapabilirsiniz. Hello. Lan. Kim bana mesaj yolladı? Burada kim var? Birisi bana hello dedi. De diyebilirsiniz arkadaşlarınıza. Bu şekilde şaka yapabilirsiniz. <coughs> Bu şekilde şaka yapabilirsiniz. Bu şekilde içeriği de göstereyim. Tada, bu şekilde. Şöyle. Arkadaşlar şöyle. Biraz bir dakika. Tamamdır.
Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. on bin like on on milyon like'a ulaşabilirsek e, ve on on milyon like atarsanız çok mutlu olurum. O kadar çok mutlu olurum ki patlarım resmen. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı ve bye bye.